Merhaba, bugün son zamanlarda çok konuşulan bir konuya değinmek istiyorum. İyi gün dostu olmak. Hepimiz duymuşuzdur, gerçek dost kötü günde belli olur diye. Ne kadar tanıdık bir cümle değil mi? Çocukluğumuzdan beri bize öğretilen, hatta içimize işleyen bir değer bu. Ama şunu hiç düşündük mü? Neden iyi gün dostluğu pek önemsenmedi? Neden birinin zor gününde yanında olmak dostluğun en büyük göstergesi kabul edilirken güzel anlarında da yanında olmak gerekliliği bize öğretilmedi? Bugün biraz bunun üzerine konuşmak istiyorum. Bize öğretilen dostluk anlayışı. Bizim büyüdüğümüz kültürde dostluk ve aile bağları fedakarlık üzerine kurulmuştur. Dost kara günde belli olur sözü bizim için neredeyse bir kural kabul edilir. Zor zamanlarında birinin yanında olmazsan iyi bir dost değilsindir. Ama mutlu anlarında yanında olmazsan kimse seni suçlamaz. Çünkü bizde dostluk omuz verme olarak kabul edilir. Alkış tutma olarak değil. Annelerimizden, babalarımızdan, büyüklerimizden hep şunu gördük ve duyduk. Maddi sıkıntıya giren birine borç verilir, hastalanan kişi ziyaret edilir, acı çekenin yarası sarılır. Ama birinin mutluluğunu paylaşmak, onun başarısını, keyfini, kutlamasını desteklemek, işte bunlar pek vurgulanmadı. Hatta bazen kıskançlıkla karışan bir sessizlik bile hüküm sürdü. Şimdi neden fark ediyoruz? Son yıllarda sosyal medyada sıkça duyuyoruz. Kötü gün dostu olmak kolay, önemli olan iyi günde de yanında olmak. Çünkü insanlar şunu fark etti. Kötü gün dostu olmak çoğu zaman bir görev gibi algılandı. Ama iyi gün dostu olmak içten gelen bir destek gerektiriyor. Ve bu noktada bir gerçekle yüzleşiyoruz. Birçok insan başkalarının iyi günlerine tahammül edemiyor. Çünkü başarılı, mutlu, keyifli birinin yanında olmak onun ışığını görebilmeyi, kıskanmamayı ve destekleyebilmeyi gerektiriyor. Şimdi bu yeni farkındalıkla beraber iyi gün dostu olmayanları eleştirmeye başladık. Ama o benim kötü günümde yanımdaydı demek yetmiyor artık. Benim güzel günümde de yanımda mıydı diye soruyoruz. Gerçek dostluk nedir? Gerçek dostluk hem kötü günde hem iyi günde yanında olabilmektir. Ama bu dengeyi kurmak tabii ki de hiç kolay değil. Çünkü kötü günlerde yanında olmak yardım etme duygusuna dayanırken iyi günlerde yanında olmak ise bencilliği bırakmayı gerektirir. Bu durumda kendimize şu soruları sormamız gerekiyor. Bir arkadaşım başarılı olduğunda içimden gerçekten onunla gurur duyuyor muyum? Birinin mutluluğu bende kıskançlık hissi uyandırıyor mu? Kutlamalarına, güzel anlarına, keyifli zamanlarına eşlik edebiliyor muyum? Eğer iyi gün dostu olamıyorsak belki de bize öğretilen dostluk anlayışını sorgulamamız gerekiyor. Artık seçim bizim. Evet, bize zor gün dostluğu öğretildi ama şimdi bunu fark ettik. Bundan sonra bizim seçimimiz. Artık dostluğun sadece fedakarlık değil, aynı zamanda paylaşmak demek olduğunu biliyoruz. Mutluluk da paylaşılmalı, başarı da kutlanmalı. İyi gün dostu olmak, kötü gün dostu olmaktan daha az değerli değil. Hatta belki de daha zor ama çok daha anlamlı. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce iyi gün dostu olmak neden zor? Bunu konuşalım lütfen. Yorumları bekliyorum. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.